Dedelus ailesinin kıymetli takipçileri, geleceğinizi karlı kılan yayınlarıma hoş geldiniz. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Beğeni ve yorumlarınız en büyük destektir. Hala kanalıma abone olmayan kardeşlerimin abone olarak destek olmalarını bekliyorum. Dolar endeksi tarafında 108 dolar üzerinde tutunamadı arkadaşlar. Dolar endeksi bu yüzden aşağı yönlü kırılım yönünde eğilimini sürdürmektedir. Aşağı yönlü gidişi tabii ki diğer taraftan onslara yarayabileceği gerçeğini de unutmayalım. Ama tabii ki arkadaşlar süreç uzun, süreç kritik. Bu noktada önümüzde özellikle bugünden bahsedersek akşam 22 itibariyle FED tutanakları var. FED tutanaklarında yapılacak açıklamalar ve özellikle gelecek açıklamalardaki tutum önemli. Faiz artışının yumuşaması veya faiz artışının sertliği tabii ki onslar tarafındaki detayları da daha da netlendirecek ana unsur noktalarından bir tanesi olacaktır. Dünya genelindeki yükselen enflasyon tabii ki herkesin gözünün önünde. FED tarafından gelebilecek enflasyona karşı ılımlı yaklaşım, yani enflasyonun artık düştüğünü, enflasyonun gerilediğini, yükseliş hızının yavaşladığını vesaire. Bu noktada faiz artış hızının yavaşlayacağı yönünde sinyal gelirse tabii ki onslardaki yükseliş devam edecektir. Ama tam tersi olur, FED yine şahince bir açıklama yaparsa, bu FED tutanaklarından çıkacak açıklamalar şahince olursa o zaman yine arkadaşlar dolar endeksi yükselmeye başlar ve altında geri çekilme başlar diye söyleyebilirim. Bu noktada altın tarafında özellikle dünden beri geri çekilmeler devam ediyor. Bu yönde yukarı yönlü bir atak gelmesi elbette ki beklenir arkadaşlar. Bu noktada atak gelmesi beklenir. Lakin şu an için önümüzdeki süreç takibe alınmalı ve dikkat almamız gereken noktalardan bir tanesi de şu an için takip ettiğimiz 1750 bölgesinin üzerine tekrar çıkmamızdır. Yükseldiğimiz bölgenin yarısına kadar zaten bir geri çekilme dalgasını bekleyebiliriz diye konuşmuştuk. Bu noktada ciddi geri çekilmeleri yaşadık ve yaşatmaya da devam ediyorlar arkadaşlar. Bu noktada sizler için özellikle takip etmemiz gereken asıl nokta ne diye sorarsanız tabii ki arkadaşlar şunu atlamak istemiyorum. İnsanlar bir yandan kar edeceğiz derken bir yandan da özellikle parasını koruma derdinde. Bu noktada tabii ki Nasdaq verilerini de takip ettiğimizde para akışının o bölgeye doğru kaydığını da gördük. Bunu da şahit olduk. Ama şu an baktığımızda bu akşamki açıklamaların çok kritik olduğunu sizlere bir kez daha söylüyorum. Yani altın tarafında kritik eşiğin bugünkü toplantıyla beraber netleşeceğini konuşabiliriz sevgili dostlarım. Gram TL tarafında zaten uzun uzun konuşacağımız bir durum elbette ki şu an için olamaz. Şu an kritik eşikteyiz arkadaşlar. 1042-1036 bölgesini zaten daha önce çizmiştik. Bu bölgede olmamız gerekiyor ve şu noktaya çizim. 22 Kasım tarihinde bu bölgede olamazsak düşüş için bir sinyal olabilir arkadaşlar. Bugün bir gün gecikmeli bu bölgeye tekrar çıkma ihtimalimiz elbette ki FED tutanaklarıyla beraber var. Eğer FED tutanaklarından gelecek açıklamalarla beraber yukarı yönlü çıkış gerçekleşirse o zaman durum âlâ. Ama arkadaşlar şunu unutmayalım, bu gecikme mi yoksa gerçekten bu bölgeye çıkamadı düşüş mü başlayacak? Bu da bizler için önemli. Olası bir altında geri çekilme yaşanırsa 1020 seviyesi bölgelerine kadar bir geri çekilmeyi yaşatmalarının mümkün ve muhtemel olduğunu da sizlerle bir kez daha paylaşmak istiyorum. Ama tabii ki bu akşam kritik öneme sahip olduğunu unutmayalım. Bu akşam FED tutanakları bizler için oldukça önemli ve oldukça önem arz ediyor sevgili dostlarım. Diğer taraftan dolar tarafına gelirsek arkadaşlar, yarın bildiğimiz gibi Merkez Bankası para politikası toplantısı var ve Merkez Bankası para politikası toplantısından faiz indirimi zaten bekleniyor. Faiz indirimi noktasında faizin tek haneye ineceği bekleniliyor ve konuşulan bu olduğunu da hepimiz biliyoruz. Bu noktada özellikle Merkez Bankası zaten daha öncesinde saz eline almıştı ve bir şekilde dolardaki hareketliliği yatay devam ettirmeleri gerektiğini zaten biliyorlar. Bakan Nebati özellikle şunu söylüyor arkadaşlar. Yani dolardaki hareketlerin, yani bu dalgalanmaların çok daha da yavaşlayacağını, artık daha dengeli olacağı noktasında bir açıklama yaptı. Bu da tabii ki bir işaret olabilir arkadaşlar. Yani bir yandan gelen bir para var, özellikle Twitter üzerinde okuduğumuzda görüyoruz. Yani bu dünya üzerindeki hareketlilikler, yani arkadaşlar bu da tabii ki Suudi Arabistan Türkiye'nin Merkez Bankası'na 5 milyar dolar yatırmaya hazırlanıyor noktasındaki haberleri zaten daha öncesinde de okuduk ve bu noktada 10 aşamaya gelindiğinden bahsediliyor ve bunu birçok haber kaynağında da okuduk. Bu noktayla beraber faiz indirimleri devam edecek ve Merkez Bankası bir şekilde elindekiyle tutmaya çalışacak kuru ve bu noktada sert hareketleri engellemeye çalışıyor. Ama dolar tarafındaki sıkışma devam ediyor arkadaşlar. Bazı yapılacak nüanslardaki hatalar ve gecikmeler dolar kurunda yukarı yönlü bir patlama getirebilir. Bu noktada daha dikkatli olunması gerektiğini düşünüyorum. Yani acil durumlar vesaire gelirse yine yayınlarla beraber oluruz ama şu an için dolar tarafındaki yatay hareketliliğin korunması yönünde hareketler, açıklamalar bu yönde olsa da yukarı yönlü bir sıkışma ve daralma olduğunu da gözlemlediğimi sizlere bir kez daha hatırlatmak istiyorum sevgili dostlarım. Tabii ki söylediklerim kimseye yatırım tavsiyesi değildir. Bu noktada kendime notlarımdır arkadaşlar. Piyasa üzerindeki fikirlerimi, görüşlerimi sizlerle paylaşıyorum. Elimden geldiğince, dilim döndüğünce sizlere bu noktada paylaşım yapmaya çalışıyorum. Diğer yandan özellikle baktığımızda gümüş tarafında yukarı yönlü başını tekrar kaldırma söz konusu olabilir arkadaşlar. Gümüş tarafında kritik eşikten yukarı yönlü 13,5 seviyesini tekrar deneme noktasına gidebilir. Tabii ki bunun ana kaynağı, ana referans noktası yine ons olacaktır. Ons taraflarına iyi bakmak gerekiyor. Burayı iyi analiz etmek gerekiyor. Ons tarafında yeniden 22 dolar seviyesini aşmak için bir tepki gelirse ve bu akşam özellikle FED tutanaklarıyla beraber onslara yarayan bir haber akışı gelirse o zaman bu hareketlilik başlar arkadaşlar. Ama tersi durumda tabii ki de geri çekilme ve daha önce de söylediğim gibi 20 dolar seviyelerinin testi mutlaka gerçekleşecektir. Buranın da kaçıcı olmadığını düşünüyorum arkadaşlar. Yani önümüzdeki süreçte cidden insanlar sıkıntılı süreçlerin içerisinden geçiyoruz gibi görseler de mutlaka, yani bu özellikle şunu söyleyebilirim. Güvenli liman dediğimiz bölgedeki ürünler elbette ki kazanmaya, kazandırmaya en yakın tarafta olacaktır.
Diğer taraftan tabii ki Borsa İstanbul'daki yükselişi de görüyoruz arkadaşlar. Borsa İstanbul'daki yükseliş de tabii ki Merkez Bankası ve hükümetin şu anki politikası olabilir diye düşünüyorum en azından. Nasıl yani derseniz arkadaşlar, dolar tarafındaki yatay hareketliliğin devamı ve para akışının dolar, altın vesaire ürünlerden ziyade bir şekilde dolara girsin, şirketlere geçsin. Yani dolara girsinler, yani dolara girmesin, şirketlere bir şekilde Borsa İstanbul'a girsin ve piyasada bu şekilde dolardan parayı uzaklaştıralım, altından parayı uzaklaştıralım, şirketlere, hisselere girsin. Hem borsa büyüsün hem insanlar kazansın. Şu anda bu noktaya gidiliyor. Özellikle bu siyasileşme noktası da var tabii ki. Siyasilerin de borsa hakkındaki yorumlarını görüyoruz. Kemal Kılıçdaroğlu'nun geçen haftaki açıklaması, Devlet Bahçeli'nin açıklamaları da tabii ki hepsi bir yana derken Borsa İstanbul bir şekilde arkadaşlar yükselişini devam ettiriyor. Yani burada da baktığımızda şunu unutmamak gerekiyor. Yani Borsa İstanbul'daki bu yükseliş elbette devam ediyor arkadaşlar. Borsa İstanbul'a baktığımızda yukarı yönlü hareket devam ederken yani 5000'li seviyelere doğru endeksin hareketini görüyoruz. Bu noktada ne olacak? Tabii ki bu siyasilerin de açıklamalarının bu noktaya gelmesi ve bu noktaya girmesiyle beraber şunu söyleyebiliriz. Yani bir şekilde bu borsa yukarı taşınıyor arkadaşlar. Ama nereden döner, nasıl döner, bu tamamıyla öngörülemez bir nokta. Yani şu an benim zaten çalışma alanım olmadığı için borsa noktasında fazla sizlere bir referans kaynağı olmasın diye yanlış bir şey söylememek adına konuşmuyorum. Ama şunu söyleyelim, yani benim düşüncem dolar ve altın vesaire ülkedeki para akışlarının oralarda durması yerine herkes yani altın yükselmedi, dolar yükselmedi diye bir şekilde borsaya teşvik edildiğini ve böyle aşırı şekilde de herkes tarafından bir ürüne girildiğinde orada kesinlikle bazen sıkıntılı sonuçların doğabileceğini de unutmamak lazım. Riskinizi kendiniz belirlersiniz arkadaşlar. Kesinlikle kimsenin yönlendirmesiyle yatırım yapmayın ve yatırımlarınızda bir şekilde parçalı yapın. Yani borsadır, dolardır, gümüştür, altındır, platindir, paladyumdur. Yani arkadaşlar ne olursa olsun hepsinden parça parça bir miktar alın. Yani sepetinizi 5'e bölün, %20, 20, 20, yani belli kısımlarda, oranlarda her bölgede yatırım yaparsanız o zaman kazanmaya en yakın tarafta olursunuz. Bir ürüne kesinlikle malınızı bağlamayın. Tüm ürününüz altında da olursa, tüm ürününüz borsada da olsa bir şekilde zarar ettiğinizde hep zarar edersiniz. Ama parçalı dağıttığınız zaman mutlaka parçalı şekilde biri zarar ederken biri yükselecektir ve bir şekilde sepetinizi dengeleyecektir. En azından portföyünüze baktığınızda yani ana paranıza hep yakın miktarda ve kar bölgesine en yakın noktada olursunuz. Zarar etseniz bile kâra geçme olasılığınız hızlanır. Yani bir saat zararda olursunuz, bir saat sonra tekrar kâra geçersiniz. Aynı şekilde portföyünü dağıtmak her zaman mantıklı olandır diye düşünüyorum sevgili dostlarım. Dinlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. FED tutanaklarını takip edelim. Bu akşam FED tarafından gelecek açıklamalar, Powell'ın konuşmalarını yakından takip edeceğiz. Hoşça kalın, selametle kalın, görüşmek dileğiyle.